Selam arkadaşlar. Harika bir video ile sizlerle birlikteyiz. Uzun süreden beri üstünde çalıştığımız e, Cille iki bin altmış dokuz tahmini senaryo bitti. E, şimdi arkadaşlar e, Cille iki bin altmış dokuz tahmini senaryonun birinci bölümünü izleyeceksiniz. Video süresi uzun olmasın diye kısa kısa bö-, bölümler olarak atacağım. E, artık hangi bölümde biterse, e, orayı bilemiyorum. Ama e, bölüm bölüm atacağım. Şimdi arkadaşlar ben lafı uzatmadan videoya geçelim. Ama unutmadan arkadaşlar kanalıma abone olup, e, videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. beş yüz aboneye az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Cille iki bin altmış dokuz tahmini senaryo. Şimdi bizim yaşadığımız bir evren var ya, bu evrenin dışında başka bir evren var. Ben bu yoldan senaryo hazırladım. Çok güzel. Şimdi bizim yaşadığımız evrenin dışına çıkalım. Cille evrenine gidelim. Burada iki bin altmış dokuz yılındayız. Bütün karakterlerimiz büyümüş. Kayra büyümüş. Talu büyümüş. Zolin büyümüş. Tabii e, müdrik amcamız da yaşlanmış. Buraya kadar her şey normal gözükse de e, Cille evreninden çıkıp başka bir olasılıkta, başka bir çoklu evrenin başka yerinde, yani bizim yaşadığımız Türkiye'de, İstanbul'da belirsiz olaylar yaşanıyor. Olay şu. Kuzey Denizi'nden bir kavim geliyor. İnsanlara barış yanlısı olduklarını söyleyerek, e, onların huzurunu bozuyor. E, bütün mallarını, mülklerini, paralarını kendi çıkarları için kullanıyor. Sonunda artık yavaş yavaş her yer harabeye dönünce, e, ortada sömürecek bir şey kalmamış gibi oturuyor. E, tam bizim bu tam böyle her şey tükendiği anda, tükendiği sıralarda Kuzey Kavmi'nin reisinin, e, bir çalışması var. Bu çalışması çoklu evrenle ilgili. Cille evreninin gerçek olup olmadığını düşünüyor. Çünkü Cille onların evreninde bir masal. Masallarda anlatılan Kayra falan hepsi bir destan. Teknolojisi gelişik olduğu için, kocaman bir robotlardan oluşan ordusu olduğu için, bir de uzaylı gemisine benzeyen kocaman bir karargahı tabii ki. Bu karargahta tabii kendisi de ikamet ediyor. Ee, burada bilim insanlarını toparlıyor. Ee, çalışmalarını onlara bahsediyor. Ee, bu, bunun imkanı olup olmadığını soruyor. Onlar da bunun imkansız olduğunu söylüyorlar. Ama korktukları için söyleyemiyorlar aslında. E, gaddar ve zalim olduğu için onları söylemiyorlar. E, tabii tam beş ay boyunca çalışıyorlar. Ve beş ay boyunca aralıksız çalışmanın sonucunda bir portal açmayı başarıyorlar.
Ee, tam o gün şu şekilde oluyor. Bizim e, Gaddar ve Zalim komutanımız gelmiş. Bütün bilim insanları falan böyle toplanmış. E, etrafta yanıp sönen bir sürü ekran var. Sonunda portalın açılacağı böyle deney yeri var. Tam o yerde böyle mavi bir ışık da açılıyor. E, ışıklar saçılıyor, tam bir şey oluyor. Ortadan e, yarılan bir tane ışık geliyor. O tam e, olduğu yerde tam bir yarık oluşuyor. Ve reis hemen gidip içeri bakmak istiyor. Baktığında tombul, şişko, bıyıklı biri ona doğru bakıyor. Ve sonra portal kapanıyor. Evet, ilk bölümümüz bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci bölümümüz daha heyecanlı olacak. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.